Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün challenge yapıyoruz.
Yine bir masa başı challenge'ında beraberiz. Bu sefer e, iple tabak çekme challenge yapacağız.
Evet. Evet.
Bu gördüğünüz tabaklar her biri şurada ipe bağlı.
La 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 la.
Akif ve Enes birer ip çekecek. Bakalım ne çıkacak onlara. Taş kağıt makas yapın. İlk başlayan belli olsun. Hemen başlayalım oyuna. Akif başlayacak. <laughs> Çek bakayım bir tane ip. Ne çıkacak sana? Seç bir tane ip. Yavaşça çek bakayım. Aa, ne geliyor sana? Ne geliyor? Ne geliyor? <laughs> Mehmet Akif ya. Karabiberi seçti. Oh no. Ver bakayım abi onu bol bol koklasın da biraz hapşırsın. <laughs> Evet arkadaşlar, Akif çok kötü bir başlangıç yaptı. Bu kadar güzelim abur cubur varken gitti karabiberi seçti. Neyse şuraya indirelim de oyunumuza devam edelim. Evet Enes, seç bakayım bir tane ip, çek.
Ee, bu.
Çek bakayım. Ay olamaz. Enes galiba. Ya Enes ya, yaşlı cadının dişini seçtin gene.
Yiyeceğim yine de.
<laughs> Yiyeceğim mi?
Ya size olursun.
Aha. <laughs> Enes yaşlı cadının dişini yemeye ne meraklıymış ya. Enes bak, yaşlı cadının dişi çıktı sana.
Ben de yiyeceğim.
Ya inanmıyorum, Enes yaşlı cadının şu dişlerini hemen ağzına attı, çiğnedi. <laughs> Güzel mi? Enes de zaten yaşlı cadının dişinin çıkmasını bekliyormuş. Neyse Enes tabağından çok mutlu oldu. Şimdi devam edelim o zaman tabağı değiştirip. Evet sıra Mehmet Akif'te. Bakalım Mehmet Akif ne çekecek? Mehmet Akif hapşırıyorsun değil mi? Karabiberden dolayı hapşırıyor Mehmet Akif. Evet çek bakayım bir tane ip. Ay çok kötü bir şey geldi Mehmet Akif'e. Dil geldi.
Cadının dili.
Iıı, yaşlı cadının dili gelmiş Akif'e.
Hayır ben yemem.
İğrenç.
Burada kalsın sonra yerim.
Bence de Mehmet Akif. <laughs> Neyse biz oyunumuza devam edelim. Evet Enes çekeceği ip seçti, şimdi çekiyor. Çek bakayım Enes ne gelecek? Aa, çok ağır bir şey galiba. Aa patlıcan çıktı. <laughs> Enes sana patlıcan çıktı.
Yemem.
<laughs> Çok seversin sen patlıcanı.
Hayır.
Yemelisin Enes, patlıcanı da yiyeceksin, kusura bakma. Buraya indir bakayım.
Hayır.
Her zaman güzel şeyleri yiyemezsin Enes. Çıkan her şeyi yemen lazım. Enes patlıcanına saldırmaya başladı. <laughs> Evet bence bugünlük bu kadar yeter.
Ya.
Başka zaman yine e, devam ederiz, tamam mı?
Bye bye.